Rust mı?
Ben onu sordum abi o yüzden hani. Rust'ta kurulacağız şimdi, ekip oyunu varsa patlarız, anladın mı?
Abi. Ya ben senaryoyu biliyorum bak. Hevesle gireceğim.
Steam'den mi yazayım abi sana direkt?
Ha, Steam'den yaz. Ya haritayı zaten açmak zorundayım ya. Tam olarak bu kadar seriyi nereden buluyorsun? Ha ne vurma lan vurma. Kaçırız vurmayalım amına koyayım. Ne olacak kaçırız vurmadık mı?
AirPod'u niye açmıyorsun?
<laughs> Vurdum geç. Sen 11K oynadıysan bu oyunu 3 saniyede silah bulursun.
Abi beni salın, aç kapıyı. Aç kapıyı, silah bulup geliyorum. 10 dakikaya buradayım.
Öldü. <laughs> Dışarıda silahlar varmış. Öldü amına.
İki tane full set var. İki tane full set var.
Sen nereden konuşuyorsun lan?
Abi ben yerdeyim amına koyayım. Düştüm de öldüremediler beni.
Ben yerdeyim amına koyayım.
Öldürdüler galiba.
Galiba öldü şu an.
Bir derdim var abi. Abi bir dinle ya. Bir dinle.
Oğlum siktir git, savaşın ortasında dert mi anlatacağım bana, git ya.
Bir saniye. Abi oho.
Abi ne yaptı?
Abi bak bundan sonraki yayınlarda ghost yememen.
Oy.
Nerede dur hemen geliyor.
Nere
Gelme gelme kıyafetli.
Acil durum.
Gelmeyin gelmeyin.
Ya.
Abi silah buldum abi, kapıyı açın, silah buldum. Seri kapıyı aç, geri kapat. Silahlar var.
Oğlum, Lazonu aç bakayım bir.
Açma abi, inanmıyorum vallahi.
Kapat kapat kapat.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Ananı sikeyim. Sen rol mü yapıyorsun? Ölü taklidi mi yapıyorsun amına koyayım burada? Adam yatmış ölü gibi, sen kapıya düşmüş gibi.
Lan çık çık.
Adam ölü taklidi
Dur lan abi, aç kapıyı abi.
Gulu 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 gulu.
Aa, bir şey
Gelin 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 gelin. Gelin benimle. Gulu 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 gel gel gel.
Odun getiriyorum ben.
Hay Allah'ım çıldıracağım ya.
AirPod'u niye açmıyorsun?